Herkese merhabalar, ben Cengizhan Kara. Bugün sizlerle et nasıl mühürlenir, nasıl pişirilir onu göreceğiz. Malzemelerimiz iki yüz gram dana eti, bir tutam tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı, biberiyemiz ve iki buçuk yemek kaşığı tereyağımız. Şimdi hazırlamaya geçebiliriz. Etimizi tabağımıza aldık ve şimdi üzerlerine yağ döküp yedirmeye başlayabiliriz. Üzerine tuzumuzu atıyoruz. Bunları da yaptıktan sonra pişirme işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, etimizi döküm tavada pişireceğiz. Döküm tava olması çok önemli. Tavamızı en başta güzelce ısıtıyoruz. Ben ortalama üç dakika civarı ısıttım. Ayarı tam açıkta. Elimizi tuttuğumuzda ısınıp ısınmadığını anlayabiliriz. Şimdi etimizi bırakıyoruz. Tek hakkımız var. Tek seferde bırakıyoruz. Biraz üstünden bastırıyoruz. Çok bastırmayın. Biraz böyle bastırın. Dumanlar çıkacaktır. Bu gayet normal. Ortalama bir bir buçuk dakika bir tarafını pişireceğiz. Sonra aynı yüzünü çevirip tekrar pişireceğiz. Bu sefer de bu şeklini koyuyoruz. Tekrar bir miktar bastırıyoruz. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafını koyacağız. Şu şekilde koyuyoruz. Bu tarafı da bir buçuk dakika, bir, bir buçuk dakika kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz pişti. Şimdi bunları tabağımıza alıyoruz ve mantolama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ayrı bir tavaya tereyağımızı atıyoruz. Biberiyemizi atıyoruz. İsteyenler sarımsak atabilir. Ben sarımsak tercih etmedim. Etlerimizi de atıyoruz. üç dakika boyunca tereyağlarımızı etlerimizin üzerinde böyle döküp bu işlemi devam ettiriyoruz. Bu işlem inanılmaz lezzetlendirecektir.
Evet arkadaşlar, etlerimiz pişti. Şimdi etlerimizi keseceğiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Etlerimiz de çok güzel pişti. Çok güzel kokuyorlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun.